Videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Oğlum okulda, ben de pazara gidiyorum. Evin bayağı bir eksikliği var. Hava yağmurlu olduğu için pek çıkasım <laughs> gelmiyordu ama mecbur şu anda gitmek zorundayım. Bayağı bir evin eksikliği var. O yüzden de bebek arabasını da aldım yanıma. Bebek arabasıyla gidiyorum. Şimdi ilk önce kabak aldım. 1 kilodan fazla çünkü Sinan çok seviyor mücver yapınca. O yüzden fazla fazla <laughs> aldım. 6 liraydı kilosu. Şimdi yeşillik alacağım ama öncesinden bir dolaşmak istiyorum. Kabak her zaman aldığım yer. Açıkçası çok fazla da bulunmadığı için. O yüzden direkt aldım. Şimdi bir aşağıya kadar dolaşacağım. Fiyatları da az çok görüyorsunuz. Hurmalar 10 TL şu anda kilosu. Muz 9 TL. Migros'ta 8 liraydı. 4 kilosu 20 lira. Geçen hafta da böyleydi. Pazarda yeni böyle bir strateji yapmışlar. Yarım kilonun fiyatını yazıyorlar. Böyle ilk başta bakınca aa iyiymiş falan diyorsunuz. Bilginiz olsun, bizim pazarda artık o strateji uygulanıyor. Geçen hafta birkaç tane tezgahta vardı ama bu hafta artık hepsi aynı şekilde yapıyor. Eve geldim, hemen yemek hazırlığını yaptım bu arada. Sulu tavuk yemeği yapacağım. Patatesim yoktu. Normalde sabahtan yapacaktım. Dedim pazara gideyim. Pazarda da patatesin kilosu sanırım 7 liraydı. O kadar pahalıydı ki markette o kadar değil aslında benim bildiğim kadarıyla. Daha ucuzdu ama mecbur <laughs> kaldığım için bugün almak zorunda kaldım. Tersini şöyle koyayım. Direkt buzdolabına yerleştireceklerimi bu arada yerleştiriyorum. Biliyorsunuz ki artık plastik poşetleri kullanmıyorum. Buzdolabına koyarken de şu bez torbaları gerçekten hiç nemlenmedi ve bir tane bile olsun elma bozulmadı. Bu sefer az aldım. Bu arada elmanın kilosu 4 liraydı. Normalde 3 kilo falan alıyordum. 2 hafta gidiyordu. Taze taze alırım dedim. 1 kilo mandalina aldım. Bir tanesini dışarıda bırakacağım. 1 kilo da portakal aldım. Umarım iyidir. Bir tanesi bozulmuş bile. Bunu üste koyayım. Daha sonra muz aldım. <laughs> Kendim seçtiğim için böyle tane tane. 8 liraydı. Marketten de dün 8,5 liraya almıştım sanırım. Ya da 8,29 mu öyle bir şeyle. Sonrasında brokoli ve karnabahar aldım. Onları da yine bunların içerisine koyacağım. Belki brokoli çorbası yaparım bu hafta.
Karnabaharda kızartmayı düşünüyorum yumurtayla. Onu da çok seviyorum. Küçük boy aldım. 2 kişilik <laughs> yeterli olur. Bu saklama kabının içerisine biberleri koyacağım. Öncelikle altına birazcık havlu kağıt sermek istiyorum. Çünkü geçen sefer biraz nemlenmişti. Aslında ben yaparım bunu. Ama unuttum. Sizden de böyle tavsiye gelince bu sefer bu şekilde yapacağım. 2 hafta kadar bu arada biberler kaldı dolapta. Daha yeni bitti. Ben sabah kahvaltıda çok seviyorum. Yemeklere katmayı da seviyorum. Salatalığın kilosu 8 liraydı. Hatta bayağı bir yerde 10 liraydı. Ben 8 liralık olandan aldım. Bunun yanına da domatesleri yerleştireceğim. O kadar güzel ki domatesler. Şuna bakar mısınız? Kokusu müthiş. Çeri domatesler 10 liraydı bu arada. Bunlar ise salkım domatesler 5 liraydı. O yüzden bundan aldım yemekte kullanmak için. Bir de çilek aldım. Çileğin kilosu 30 liraydı. Bazı satıcılarda 40 liraydı. İçerisinden 2 tane kötü olanı çıktı. Genel olarak iyiydi yani. Normalde almak istemediğim satıcıydı ama mecbur alıyoruz işte. Çünkü sürekli böyle az ver diyorum. Fazla fazla veriyor. Benim en sevdiğim meyve <laughs> olabilir. Cennet hurması. Gerçekten çok seviyorum. Hatta bir tanesini çıkarıp yemeği de planlıyorum. Hangisi olgunlaşmışsa. Bu cennet hurmasını da şöyle bir kaba koyacağım. Normalde bu plastikleri buzluk için kullanıyorum. Ama buzlukta boşaldığı için bunları değerlendireceğim. Çünkü hurma da çok çabuk bozulan bir meyve. Bunlar da tamam. Bu kabın içerisine normalde evde havuç vardı. Kırmızı havuç da var. Daha sonra bu normal havuçtan da var ama bunlar büyük. Ben genelde yemekte kullanıyorum büyük olanları. Bir de şu küçüklerden aldım. Beypazarı havucu. Gerçekten bunlar çok lezzetli oluyor. Renginden de belli aslında ne kadar güzel olduğunu. Şunların küçüklüğüne bakar mısınız? Çok güzeller. 3 liraydı havucun kilosu. Bayağı uygundu.
Sırada pırasalar var. Onların da yeşil kısımlarını kestim. Bu hafta böyle pırasalı börek yapmak istiyorum. Sinan için özellikle pırasa yemiyor. Börek şeklinde yaparsam yeme ihtimali yüksek. Çünkü ıspanağı da o şekilde yemeye başladı. En azından bir tadını almış olur. Tadını aldıktan sonra da yiyeceğini düşünüyorum. Bir de şu hazırlamış olduklarımı yerleştireceğim. Sıra şimdi yeşilliklere geldi. Biraz da salata için kıvırcık çıkardım. Onları da sirkeli suda bekleteceğim. Kıvırcığın hepsini yıkamıyorum bozulmasın diye. Şimdi üzerine bir önce su alacağım, akıtacağım. Daha sonra sirkeli suda bekleteceğim. 1 kilo da ıspanak aldım. Buzluktaki böreğim bitti. Dediğim gibi Sinan çok sevdiği için o yüzden tekrar yapacağım muhtemelen yarın falan. Ama şu anda bu yeşillikleri yıkıyorum. Akşama da bunları yıkarım, temizlerim. Yarın da artık börek işimi halletmiş olurum. Şimdilik balkona koyacağım. Hava zaten serin. Orada beklesin. İkinci günden herkese selam. Bomba bir enerjiyle geldim. Bugün kendimi çok daha iyi hissediyorum. Birkaç gündür böyle bir enerji düşüklüğü yaşamıştım. Sanırım o da havanın birazcık boğuk olmasıyla alakalı. Bugün ne yapacağım onu hemen sizlere anlatayım. Pırasalı bir kek yapacağım. Neden böyle bir şey yapıyorum derseniz de çünkü oğlum pırasa yemiyor. Ben de yemesini tatmasını istediğim için bunu deneyeceğim. Geçen gün pırasanın yemeğini yapmıştım. Maalesef ki oğlum yemedi. Ben de zorlamadım. Şimdi de böyle kek halinde denemek istedim. Bence bunu yiyecek diye düşünüyorum. Hem de sizlere fikir olsun. Şu anda tam mevsimiyken değerlendirebilirsiniz. Bu arada bu kabı geçen gün aktüel videomda paylaşmıştım. Şok Market'e gelmişti. Uygun fiyatlıydı. 55 TL'ye aldım. Gayet de güzel. Şimdi ilk denememi yapacağım. Ben çelik ve cam kullanıyorum biliyorsunuz ağırlıklı olarak. Bunları internetten almıştım. Ama bazen böyle derin çeliğe de ihtiyaç duyduğum için bunu aldım. Büyük cam kaplar çok ağır oluyor. Açıkçası yıkamak etmek zor olduğu için o yüzden çelik tercih ettim. Hızlıca şimdi bunu çırpacağım. Çırpıcıyla da bu arada yapabilirsiniz. Ben mikser kullanacağım. Bir şekilde çırptım. Mikserle daha kolay olduğu için tercih ettim. Bir su bardağı kadar yoğurt koydum şimdi. Aktüel videolarıma devam ediyorum. Geçen videomda söylemiştim. Muhtemelen izleyenleriniz var, görenleriniz vardır. Bugün de sabah yine bir markete gittim. Çok güzel ürünler vardı. Diğer kanalımın linkini tekrar yorumlar kısmına sabitlerim. Oradan bakabilirsiniz. Yarım su bardağı kadar da zeytinyağı koydum. Sıvı yağ, herhangi bir yağ olabilir.
Un olarak genelde böyle YouTube'da izlediğim bütün videolarda karışık koymuşlar. Bir su bardağı kadar normal un, bir su bardağı kadar da mısır unu. Ama ben mısır unu kullanmayacağım. Açıkçası sevmediğim için kullanmayacağım. Umarım tadı kötü olmaz ama sizin de aklınızda bulunsun. İsterseniz mısır unu da kullanabilirsiniz. İkinci unumu da ekledim. Dediğim gibi 2 su bardağı kadar. Şimdi bunu karıştıracağım. Pırasanın üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ekledim ve ovdum. İçerisine bir pakette kabartma tozu attım. Şimdi bunu güzel bir şekilde tekrar karıştıracağım. Daha sonra içerisine pırasayı, yeşilliklerimi, peynirimi ekleyeceğim. Böyle hamur karışımı oldu. Yumuşak bir kıvamda. Ben içerisine sanırım 4-5 dal pırasa kullandım. Pazardan almıştım. Hepsini doğrayıp saklama kabına aldığım için bilmiyorum ama göz kararı siz de koyabilirsiniz. İsterseniz maydanoz, isterseniz dereotu ya da başka bir yeşillik de olabilir. Benim tercihim dereotu oldu. Daha çok yakışacağını düşündüğüm için. Maydanozum da vardı evde ama dereotunu tercih ettim. Bir de lor peyniri katan çok fazla kişi var. Ben kaşar peyniri kullanacağım. Güzel bir şekilde karıştırdım. Ben böyle bir turta kalıbımı kullanacağım. İçerisine dökemiyorum çünkü bu parça çıkıyor. Yani bu boyutlarda bir şey lazımdı. Çünkü borcama koysam borcamam küçüktü ve çok kalın olacaktı. Pişmesi zor olabilir. O yüzden işimi garantiye aldım. Ama döküyorum. Bu arada tuzunu da ilave ettim. Unutmuştum. Görüntüsü aşırı güzel şu anda. Orada havuç da katabilirdim. Unuttum onu. Olsun, bu seferlik böyle pişireyim. Bir dahakine havuç da katarım. Şu kenarlarını kesiyorum ki fırında yanmasın. Birazcık susam ekleyeceğim. Fırına 180 dereceye ayarladım. Şimdi kapağını açıp.
Üzeri kızarıncaya kadar pişireceğim. Böreğim pişti. Fırından aldım. Hatta bir dilim yedim. Çok merak ediyordum çünkü tadını. Gerçekten inanılmaz güzel oldu. Asla hani pırasa yediğinizi anlamıyorsunuz. Çocukların da çok seveceğini düşünüyorum. Çünkü muhtemelen bir mutlaka deneyin derim bu tarifi, birebir uygularsanız çok lezzetli olacaktır. Dediğim gibi dereotu da bence çok güzel bir tat verdi. Denerseniz de mutlaka benimle de denerseniz de fikirlerinizi benimle paylaşmayı da unutmayın. Instagram'dan da gönderebilirsiniz eğer Instagram adresiniz varsa. Kekim fırında pişerken ben de videoyu düzenledim. Sadece şu son kısmı ekleyip sizlerle paylaşıyor olacağım. Ama onun öncesinde de sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Abimin eşi yeğenim için güzel bir kanal açtı. Eğer ki sizin de böyle çocuklarınız çizgi film ya da böyle eğlenceli videoları izlemeyi seviyorsa, eğer ki yeğenimin kanalına da Ada'nın kanalına da abone olursanız çok sevinirim. Destek amaçlı. Şu anda yolun başındalar. 2 tane sadece videoları var. Ama onlar da sık sık video paylaşacaklar. Özellikle çocuklarınızı ara sıra tabii ki hepimiz izletiyoruz. Severlerse izlemeye de devam edersiniz. Ada'nın kanalının linkini de yorumlar kısmına sabitliyor olacağım. Hem izleyerek hem de kanala abone olarak çok güzel bir destekte bulunmuş olacaksınız. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.